Depremden hmm. dolayı da büyük bir iş bekleniyor. Özellikle Ali Bıçak noktasında. Pandemiden dolayı da Sayın Cumhurbaşkanım büyük <laughs> <mühendir> bir mağduriyetimiz var. Üç yüz elli bin sevgisi esnafımız. Malatya'da sizden müjdeler bekliyor. Ne müjdeyiz? <da> Her müjdeyi verdik zaten. Sayın başkanım, bu olayı Evimize ekmek götüremiyoruz. Sayın Başkanım arabamızı değiştiremiyoruz. Gücümüz yetmiyor. Bana abartılı geldiler. Çok, çok abartılı geldi bak. Başkan, bütün çok çok düştü. çok abarttı bak. Düştü ifadene. Tamam. Ben, Eyvallah. Sen, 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 sen. Ama eve ekmek götüremiyoruz dediğin zaman sen, Evet. Evet, teşekkürler. Korulu büyük belediye kredi